Şapka takanlar hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte kaçıncı olduğunu bilmediğim CrazyCraft videosunda tekrardan beraberiz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ne yapacağımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. En son Batman'i yapmıştık. Ee, şu Spider-Man'i de artık şuraya koyayım. Şimdi bugün ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Marvel'dan bir bakalım neler var neler yok. Onlara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Yine bayağı X P istiyorlar ya. Biraz arkadaşlar X P kasması zor. O yüzden nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum. Ama Doktor Fate yapmaya çalışabilirim. Doktor Fate çok güzeldi. otuz beş X P istiyormuş. Ee, oradan Doktor Fate yapabilirim. Ama bir şeye de bakmak istiyorum. Iron Man de otuz beş X P'ydi değil mi? Ama ben yine Doktor Fate yapmayı düşünüyorum. Ama yapamayabilirim arkadaşlar. Ne kadar X P kasacağımı bilmiyorum. Bu arada bu yaptığım Batman karakteri arkadaşlar uçuyormuş. Onu öğrendim arkadaşlar. Uçabiliyormuş bu. Kanca attım ama yani çok işlemiyor şu anda. Şimdi Batarang Smoke'muş bu. Elektrik bu da sanırım. Elektrikte dursun ya. Elektrikle hallederiz biz bunu. Şimdi biraz soyguncu arayalım. Bu da arkadaşlar bu sırada siz de kanala abone olup video like atmayı da unutmayın. Yani hep unutuluyor arkadaşlar. O yüzden yani bunları da söyleyelim. Şimdi hemen şöyle uçuyorum. Uç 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 uç. Uç. Abi uçsana ya. Ben uçmaya çalışırken soyguncu kaçırdım mı acaba? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Onun Batman karakteri de gerçekten çok şekil duruyor. Bir şey denemek istiyorum ya. Boss. Hala beş tane eksikmiş. Dedim bir boss keserim dedim de olmadı. Acı hiç de sorun yok ya. Yanlışlıkla attım ya. Lan. Lan kendi elektriğime mi bastım ya?
Ulan buradan nasıl çıkacağım? O uçmuyor la bu. Bir dakika arkadaşlar. Evet, buradan çıkabilir miyim? Buradan çıkılıyormuş. Bir arkadaşlar şunu yapmak istiyorum. Yoksa ben bunu bitiremeyeceğim bu videoyu yani. Bir gece yapayım. Soyguncular yok arkadaşlar çünkü. Hiç soyguncu bulamadım. O yüzden bir e, gece yapmam lazımdı. Ama hala bulamıyorum ya. Bir beş tane bulsam. Bir de üzerine boss kessem. Bence olur arkadaşlar. Yani bence güzel olur. Şimdi bir boss. Allah boss dedim yine. Şöyle. Şunlardan da en azından az buz X P gelir. Şöyle ucundan alayım X P'yi. Şöyle atayım bunu da. Neyse bunlarla boş yere uğraşıyorum ya. Aha soyguncu, soyguncu. Şöyle gel bakayım. At şu elektrikleri. At. At aslanım. At. Ne bunlar çıktı başıma ya. Öyle mi bu? Tamam ölmüş. beş X P geldi arkadaşlar. Şöyle bir otuz X P daha olursam bu bölüm. Ama hani o biraz zor arkadaşlar. Ben bu bölüm arkadaşlar sadece X P kasma bölümü olacak. Karakteri bir sonraki bölümde yaparız diye düşünüyorum. Çünkü yetişmez diye biliyorum yani öyle düşünüyorum. Ama yetişirse bu bölümde yaparız. Neden yapmayalım değil mi? Şimdi soyguncu bulmak lazım. Soyguncu bulursam işim daha da kolaylaşacak. Ve buldum. Hem de iki tane. Oh mis. İki tane değil mi? Oo, üç taneymiş. Üç tane, üç tane çok iyi. Çok iyi. Lan oğlum bir dakika, karakter kafayı yedi. Oğlum üç taneyi bulup da öl- ölmem değil mi? Ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ağlarım. Aa hayır hayır hayır. Üç tane bulup da ölmek olmaz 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 vallahi olmaz. Abi nasıl? Abi ya. Üç tane bulup da X P'lerini alamadan Abicim ya. Ağlayacağım, bu ne ya? Bu ne ya? Oğlum ya ne güzel gidiyorduk işte, Allah Allah. O üç tane de aynı anda yakalamıştım ben, şimdi nereden bulacağım o yeri? Nereye gittiğimi de bilmiyorum. O üç tane gitti, çöpe gitti. Belki ölen vardır ya. Bakayım bir. Hala kesemeyeceğim değil mi? Kaç, bir tane kalmış lan. Bir tane kalmış. Bir tane soyguncu bulsak aslında iş bitecek. Ama o bir taneyi de benim şansıma bulamam ya. Cidden bu, bu şansla ben onu bulamam. Ben onu bulabileceğime inanmıyorum arkadaşlar ya. Yok yok. Burada arkadaşlar siz de bir kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ama unutuyor, unutul, e, boş verin ya. Ee, hiç, hiç mi yok lan, bu ne arkadaş? Şansa falan ben bulmuştum yine de. O üç taneyi. Ama onlar da gitti, çöpe gitti hepsi ya. Hadi bari bir tane şey bulsam soyguncu. Ha? Olmaz mı be gülüm? Bir tane bulsam boss keseceğim. Bir en azından oradan X P alacağım. Ama yani bulamıyoruz ya. Bulamıyoruz ya. Oo bir dakika. O Avengers binasının şekline benzemiyor mu? Bir tık benzettim ama hiç gram da alakası yok gibi ama. Bir benzettim ama gram alakası yok. Ben ne yaşıyorum ya? Ya oğlum niye şey yok ya? Soyguncu yok. Oğlum etraf dolu olması lazım ya. Yeter abi ya. Yeter. Al şunun hava durumunu. Hava durumunu diyorum ya, saat. Gece yarısını al tekrardan. Hadi ben, ben o bir taneyi bulacağım ya. Bulacağım o bir taneyi ya. Abim niye? Aha. Aha da buldum. Şimdi senin içinden sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Al bakayım, al bunları. Al. Al işte bu kadar ya. Olduk. Ya bu benim şeyim bana niye zarar veriyor ya? Bunu anlamadım ha. Şimdi şunu bir değiştir. Değiştir. Patlayıcı bence bunda daha ideal olur. Mission. Lan kim bu? Allah. Bu kim? At patlat şunu.
Lan senin magmaya kadar yolun var kardeşim. Şöyle patla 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 patla. Lan ben en sonunda kendimi öldüreceğim büyük ihtimalle. Abo. Bana bir sela diyebilirsiniz arkadaşlar. Yağdırıyorum şu anda da. Arkadaşlar. Obo, oyunu, oyunun içinden geçtim şu anda. Boss nerede? Allah. Aa, ben yine öleceğim ya. Bak. Abi yarım kalp. Ama yine gelir iskelet miskelet biri beni bulur ya. Ee, Allah'ım. Sen bana sabır ver ya. Ee, arkadaşlar şimdi bir gözünüzü kapayın arkadaşlar. Ben çünkü yani ne hilesiymiş ya. Allah Allah. otuz X P alacağım arkadaşlar. Bana ne, Allah Allah. Sıkıldım ya. Vallahi billahi de sıkıldım hacı. Artık bundan sonra her şey mübah. Her şey mübah bundan sonra arkadaşlar. Aa, oldum. Umurumda değil arkadaşlar şu anda. Marvel'da mıydı bu? Neredeydi? D C miydi acaba? Hangisindeydi ki? Unuttum biliyor musunuz? Doktor Fate. Al bunu hacı. Gına geldi artık. Gına geldi ya. Vallahi billahi de gına geldi. Ben ben kendimi hak etmiş sayıyorum arkadaşlar. Ben bunu da alıyorum. Yani artık kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben her benim enayi gibi niye uğraşıyorum? Evet, Doktor Fate olduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir hava durumu da bir böyle olmasa olmazdı zaten. Saatli bir gündüzü olsaydı ölürdü. Evet. Şimdi elimizde şöyle bir şeyimiz var. Bu şekilde kalkan açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle vurabiliyor. Eğiliyorsunuz.
Eğiliyorsunuz. Vuruyorsunuz. E, güç değiştiriyorsunuz. Tabi bu nedense bir şey ha ikiye şey yapamadım arkadaşlar. Bir tane özel güç ışınlanmaydı, ha buymuş. Bu şekilde arkadaşlar teleport olabiliyorum artık. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle ışınlanayım. Bu şekilde ışınlanabiliyorum. Allah, hiç uğraşamam arkadaşlar. Şu klavyenin de içinden geçeceğim bir ara da. Şöyle bir öldüreyim kendimi. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar ikinci özelliği de. Ondan sonra hop üçüncü özelliği görmüştünüz zaten, şu şekilde çok değişik bir şekilde vuruyor. O ben çok güzel ayarlamışlar. Ondan sonra ne var bir de? dört var mı yok mu onu anlamadım. üç dört yok arkadaşlar. dörde geçmiyor. Allah'ım yeter ya Rabbim, yeter yeter yeter. Patlıyor her yer patlıyor. Ben gidiyorum arkadaşlar, hadi ya. Hadi arkadaşlar ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.